Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Ali var. Ali benim kuzenim bu arada. Kuzenimi aldım videoya. İlk video tek başıma çekmiştim. Biraz boş boş konuştum ama. Hoş geldin Enittud Torlox, Enittud Ali. <laughs>
Hoş bulduk.
Aga nereye gidiyorsun aga, ölme sakın ha. Bak şimdi ilk denemeden videoyu çıkartmamız lazım uğraşmamak için. Büyük ihtimal olmayacak ama bence olur belki ya ilk denemeden.
Kılıcım yok, bir dakika.
Ne diyorsun? Olur mu?
Olur tabii oğlum, niye olmasın? Ya benden kılıç bulduktan sonra herkes benden kaçıyor zaten.
Senin gibi vay, diyorsun ki cellatım ha? Cellat misali Reksa ya. <laughs>
Yok. Cellat ben değil.
Ben miyim cellat ha?
Yok. Cellat benim alttaki.
Tövbe estağfurullah. <laughs> İlla küfür mü edeyim yani sana, onu mu istiyorsun? Oğlum sen aşağı mı indin?
Dersen
Rotaya mı indin?
indim de kılıç çıkmadı.
Ya ne cenabet adam. Ananı arvadını gittim yanlışlıkla kask aldım chest'ten ya. Üf.
Salak.
<laughs> Şey alacaktım. Iron chestplate alacaktım.
Neyse, taş baltam var. O da iş görür.
Iron Don ister misin bebeğim?
Aga tek sıkıntı ben ölmem. Yani ben ölürsem
Burada fight var. Merkez fight kulüp.
Aa, öldüm.
Uuu, bunu kestim mi? Tamam. Tamam. Kestik. Çok güzel. Eline verdik adamın.
Ben de kestim.
Yoksa ilk denemeden video mu çıkıyor? Böyle bir şey olmaz imkansız ama belki olur lan. Niye öyle diyorsun? Burada bir adam daha var. Şu Gapple'ı hemen yiyeyim. Şuna bir de alayım bakayım. Amına şerefsize bak, hep yakmış burada. Nereye gittin lan? Push.
Chestplate lazım mı zincir?
Kanka Iron Chestplate'im var da. Vay ibne. Nereye kaçıyorsun lan? Öldün oğlum sen. <laughs> Adamı bir koydum uçtu lan.
Sen koyarsan.
Oo, iyi koyarım yani ha. <laughs> Benim yalnız hiç oltam moltam hiçbir şeyim yok lan. Sadece kılıcım var.
Deathmatch'te de ben koyacağım sana ama.
Hadi bakalım iddialıyım diyorsun ha. Aşağı gel de adam adam keselim ya.
Yani paslandım biraz biliyor musun?
Ortaya gel.
Daha iyi koydum şu an ama neyse.
Ben zaten sabahtan beri oynuyorum zaten Ali. <laughs> Ortada bir tane Johnny Sins var. Aa kızmış lan. Kaçıyor. Keseyim onu ya. Kız kaçmazsa tabii.
Obsidian var.
Gel gel, ortadayım ben. Takılıyorum ortada. Aha kız hayat hatasını yaptı. Bakayım. Amel defterini kapatabilecek miyim? Kız kaçıyor.
Yapalım var mı?
Nereye kaçıyor lan kız? Arkandayım, arkanda. Yapılım yok. Bir adam daha bana doğru geliyor şu anda. Geldi geldi. Aa sen misin lan? Al lan don. Fakir. Olta var mı yedek?
Hayır. Gel bir diye kılıç yapayım.
Hani demir falan da yok hiç ya.
Sen şu sağdaki chestleri al istiyorsan.
Neredeki? Onları almışlar mıdır?
Şu aşağı iniyorsun. Dur, Regli misin yazmış şu an.
<laughs> Belki adam manitası oğlum. Buraları almışlar galiba. Bakayım. Evet almışlar.
Aa, ortada adam var, gel gel, ortada adam var.
Geldim. Ölme sakın ha. Şşş, sakın.
Allah.
Ölme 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 ölme, geldim. Kaç kaç.
Aa, öldüm.
Oğlum bunlar takım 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 kaç.
<laughs>
Benim oltam yok.
Aa, sıçtık.
Kaç kaç, benim oltam yok.
Yok, yapılım yok, yapılım yok, yapılım yok.
Bende var iki tane. Al şunu, al şunu.
Şu diğer kılıcı al, demir kılıcı al.
Şunu al. Oltayı bana versin aga sen. Adam geldi.
Ya sal.
Şu öldü bu. Ölüyorum. Kaçıyorum. Öldür onu da. Sıfır canı var. Helal be.
Sıçtım ağzına. Ne oldu lan?
Seni videoya boşuna almadık oğlum. Bunları da yap yani. <laughs>
Ha, gel oltam da var.
Ver oltaya bakayım abine. 5 kişi kaldı la. Hızlı hızlı öldürüyoruz. 4 dakika, 3,5 dakika olmuş. Şöyle olta. Oh beleş beleş olta.
Baya baya kısa olacak sanki.
Sıkıntı yok aga, bu yine uzar hiç ummadığım bir şekilde uzar şimdi. 5 kişi 4 kişi kalınca ararız, 10 kişi ararız böyle 3 saat adamı. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ikinci video zaten, ikinci video atacağız herhalde, bilmiyorum ama bakacağız artık. Ha adam burada adam var. Aa senin yazılarınmış lan.
Dur geliyorum.
Senin adamlar rekt attı yazıları var ya onlar.
Yalan değil oğlum, hepsi gerçek.
Ya bırak bu işleri. Yayın var mı fazladan? Ya çıktım ya da.
Ya, benim kendime de yok.
Ulan ne kadar fakir adamsın. Şunu şöyle koyalım, biraz ok yapayım da belki yay bulurum. Bu map'te önemli çünkü. Adamlar nerede aga? Adam arayalım gel.
Videonun başlığı ne olacak? <laughs> Belirledin mi?
Belirledim kanka.
Ha.
Torlox ile Şibel'den şase. <laughs>
Torlok yapma oğlum. Eni tutla yap. Eni tut. Ya da elimi tut. Sikimi tut.
Enin tut ile
Oğlum botun yok mu? Söyleseydin ya.
kardeşim sen bana bot mu demek istiyorsun? Adamlar nerede ya?
Aa,
Boşuna da gap dedik o kadar korkudan.
şuralarda falan vardır illa ki. Bak bak şurada adam vardır bence.
Aa yay atmış da bir enayi yere.
Ben olabilir. <laughs>
Sen misin o enayi? Adam bulmamız lazım. Enit tut. Tepelerde falan adam yok mu acaba ya? İsim görmüyorum ben.
Ben de onu diyorum işte. Buralarda bir adam vardır illa ki ama.
İlla ki illa ki illa ki illa ki diyorsun ha.
Ender Pearl'üm da var. Görsem kafasına uçacağım.
Benim de iki tane var da adam yok ama. Tek gemide adam var mıdır büyük gemide? Bence vardır büyük ihtimal.
Ya yoktur bence.
Bakalım bir. Bence vardır.
Drop düştü mü? Drop'un orada vardır büyük ihtimal.
Gemiye bakalım gel. Ananı satayım.
Optifine'ına baksana oğlum, ismi gözükür zaten.
Görebiliyor musun sen? Ben göremiyorum. Demek ki yok.
Ben göremem. Aa adam var, gel gel gördüm.
Harbi mi? Drop'un orada mı?
Aa gel.
Oo hemen iki kişi olsunlar ya.
Bilmiyorum ama.
Allah düştüm ben de. Şöyle geleyim. Hadi.
Bir kişi kanka.
Gördüm ben de ismini. O tepede mi adam?
Ben de yanına çıkıyorum. Adam çubuğu mu var lan? Kız galiba.
Kız mı? Adam enderpen attı büyük gemiye.
Ya atladı ya. İbne. Atamadı ki.
Busla beni.
Bari... Oğlum benim teknem var. Niye busluyorum ben?
Bende de var aga. Niye söylemiyorsun ki?
Ya.
Ya dur vurma lan.
<laughs>
Ya oğlum dur lan, adamın yanına gideyim. Adam kaçacak yok.
Teknemi kırdım.
Lan salak, sen sürmeyi bilmiyorsan ben ne yapayım? Kaptanlığın yok. Geldi benim tekneme çarptı. Ne biçim dümen çeviriyorsun? Çubuk alayım da lazım olur.
Uçayım mı kafasına, ne yapayım?
At karaya Ender Pearl'ü baba.
Attım.
Dur şimdi ben onun üzerine atlayacağım.
Tam kafasına.
Aha, at bana onu. Fırlat onu bana.
Vur lan.
Al oğlum.
Vur.
Nasıl asist yaptım ama? <laughs>
Adamsın.
At, botu at, bot at ha. Galiba ortada adam var. Yanlış görmediysem. Gel hemen bakalım.
Lan ki.
Meç başlasın ya. Bir de adam aramakla uğraşmayalım.
Kaç kilim var?
3. Nerede adam ya?
Ya oğlum ipin amına koymuşum.
Burada adam vardı sanki.
5 kilim.
Adam bulmamız lazım.
Ya az önceki gibi kenarlarda takılıyorlardır ya.
Puşlar işte. Bunu hiç sevmiyorum. Videonun uzuyor boşuna.
Video kaç dakika oldu?
Şu an 8 dakika, 7 dakika, 8 dakika doğru gidiyor.
Ha.
Adam var orada. Yo. Başka tarafa git lan. Adam arayalım hızlıca.
Şimdi tek tek yakalanıp ölmeyin.
Yok. Ölüyorsan kaçacaksın.
Aa, adam mıydı lan?
Şuradan şöyle bir atlayayım. Bu tarafta kesin adam vardır. Ben karşıya bir geçeyim ya. Burada adam oluyor çünkü genellikle. Allah Allah. Yok la adam. Allah Allah.
Ben de bakıyorum.
Şunu açayım da.
Benim sesim güzel geliyor mu acaba?
Geliyor kanka, denedik ya videodan önce.
Sağa yaz.
Ayarladım ya. Neredesin da? Video uzuyor agalar. Drop girdi. Drop giriyor bu, değişik değişik, anlamadım. Bak yine aldık, adamlar nerede?
Böyle aldık büyük ihtimalle.
Aa, sen.
Aa,
İşte bu büyük mapler sarmıyor aga. Adam arıyoruz 3 saat. 4 kişi kalmış. Biz zaten 2 kişiyiz. Uf. Nerede lan bunlar? Allah Allah.
götüme girdiler. Odasında hak istersin.
Bana giriyor ama yüklemez.
Şerefsiz.
Bir saniye.
Gel ortada adam var, gel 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 seri gel.
Geldi mi? Oh be, Allah'a şükür.
Ha.
Başlayacak. Zaten sandık...
Bak Gapple'da yedi. Onun götüne sokma. Aa, dokunamadı.
Ölüyor mu?
Adam dokunamadı. <laughs>
Nerede oğlum adam? Ne tarafa gittiniz? Ne tarafa gittin?
Ya suya atlama. <laughs>
Neredesiniz oğlum? Info ver.
Büyük geminin sol tarafı. Aa bak önde.
Selamünaleyküm Kemal K. Şahin K neyse oluyor acaba bu adam? Anladın mı? Yine buga girdim bak şimdi. Hop.
Şeyin yok mu? Teknen yok mu?
Vardı bir tane daha vurayım adama. Teknem de var, oltam da var, gapple'ım da var, her şeyim var. Şey. Anan.
Karaya çıktı zaten oğlum.
Anan. Daha çıkamadı aga. Benim ezelimden kurtulamaz. Şey gazabımdan. Şöyle bir ok. Katniss mı geliyor? Bir bakayım, dur bakayım. Şuradan hemen şöyle zıplayalım. Bir tane daha vurursam Katniss atabilirim adama. Hadi. Bir canı kaldı. Öbür adam da burada Ali.
Ben ortadayım.
Öbür adam şey drop'un orada. Gideyim buna da bakayım. Buradan içeri giriş var mıydı? Ha varmış. Belki bunu da keserim 5 başlamadan. Ve adam beni gördü. Görmemiş. Görmüş.
Ölüyor musun?
Sudan bir çıkayım. Gel şimdi buraya. Çok kötü bir yerde kapıştığım için adam salak salak olta atıyor. Hı.
İyi, iyi oynuyor mu?
Yok, ölecek. Okluyorum. Hadi.
Neredesin?
Adam oyundan mı çıktı? Evet, oyundan çıktı adam.
Yok. Yere atarak öldü.
Ender Pearl atmış o zaman.
Ya olabilir.
Kazandım. Kestik. Şu yapıları almam lazım.
Ah, daha kazanmadım. Ama neyse.
Adamı kestim yani.
Yay olacak mı VS'de? Her şey olacak.
Aa ayıpsın. Öyle olur mu her şey olmadan? Ama taş yaparız ok ya.
Benim okum yok ama.
Taş kılıç oynarız. Hemen hızlı gel de ortaya. Taş kılıç bul iki tane.
Diamond kılıcı boşuna mı yaptım ben?
Aa, bende de demir kılıç var aga. Ne diyorsun sen ya? Ne demeye çalışıyorsun? <laughs>
Bir dakika.
Şunları şöyle yapalım. Şu oltayı birleştir. Tamamdır. Hazır mısın? Kaç yapalım var? Hı?
7.
Lan ayı herif. Geçenki gibi hepsini yiyeceğim mi?
Bir zahmet.
At bana birkaç tane.
Artık 9. 10.
Bana at birkaç tane de başlayalım. Al ok. Taş kılıç buldun mu chest'ten? Abi ben buldum bir tane.
Yo.
Bir tane daha bulalım hemen.
Yok lan taş kılıç chestlerde.
Buldum buldum. Tamam buldum.
Tamam geç o zaman. Gapple at bana birkaç tane anca.
Kaç tane var sende?
3 tane var, at 3-4 tane yeter.
Şu an.
Hadi geç hemen, uzamasın ya. Geç bakalım. Let's go.
Ama oltam kırık. Dur lan, oltam kırık.
Ay anam. Al al, bende var, al.
Tamam aldım, hadi go. Hadi go.
Go.
Oğlum.
Gel oğlum buraya.
Hani her şey vardı, bir dakika.
Her şey var da.
Yay kullanmadık.
Ya kullanalım, al. Ama şimdi Gapple yiyeceksin sen, akşama kadar Gapple yiyeceksin yani. Onunla mı uğraşacağız şimdi?
Evet.
Ay!
Ya şerefsiz.
<laughs> Aa!
Ya senin.
Öldün. Yanarak öl. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ya.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.